Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi diyeceksiniz bu kostüm nereden geldi sana? Evet. Müfettiş Colette için bu kostüm için aşamalı kasıyordum. Burada aşamalı logosu olduğu için baktım bu kostüm çıktı. Ben dedim bu kostüm nasıl çıktı? Bir baktım aşamalı kataloguna bir baktım böyle bir kostüm var. Ama bu kostüm var mıydı? Ben niye görmüyorum o zaman? Bak yine bug'lı. Bu da bug'lı gözüküyor ama gerçekte bug'lı değil. Supercell bir işi de doğru düzgün yap. Bu ne biçim rozet? Bu ne ya? Neyse. Ben Crow'la oynayacağım. Çünkü diyor ki Crow'un hançeri ona geri döner. Evet, mutasyon. Mutasyon güzeldir. İnşallah kutu da hızlı kırılıyordur. 2 saat 4 tane mermi harcıyorum kutu kırmak için. Kutu kutu kutu. Şurada. Güzel lan, hızlı. Oha 4000 falan vuruyor. Oha! Hacım iyidir, 4000 sayısı güzeldir. Oğlum sene ya öldüm ki ama bu ne ya? Ya abi bu ne ya? Oynamıyorum, bana ne ya? Hile ya. Bir el daha atacağım. Bu eli saymam ben hacım. Eyyo. Bir dakika. Oo, 2 saniyede kırılıyor ki. 4004. Oha 4000. Oha. Çok fazla vuruyor. Kasaya tek atar. Abi ya şu sütunun hiper şarjı ne alaka? Mutasyonunu kaldırın ya. Bu ne ya? Etrafta geziniyor bildiğin. O şöyle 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 diye geziniyor. Şöyle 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 ne oğlum? Neyse işte etrafta geziniyor abi. Adamın sınırsız ultisi var ya. Al. Max'in de sınırsız mermisi var. Pam'in de vardı sanırım. Bu çıktı bir de aşamalıdan. Bu şey değil mi lan? Pavlet Brawl Pass'indeki şey değil mi? Sprey. Neyse bu sprey de güzel sprey.
Git lan. Ya git. Lan hoş. Ben Crow oynamayacağım. Stu'nun yüzünden ya. Gıcık etti Stu. Neyse. Buz alalım. Arkadaşlar bu arada kulüp bu. Bu kulübe girebilirsiniz. Böyle bir kulüp. Oha 275 olmuşuz şey olarak yumurta. İşte gelebilirsiniz. Ama 30 kişi var kulüpte, evet. Neyse birileri çıkar artık kulüpten. Ya da kasmayanları biz atarız. Ne yapalım hocam? Kasın lan. Kasın! Bazın hiper şarj diyorum ya. Şeyi yok. Ya yıktı. İçinden geçti ortalığın hayvan ya. İçinden geçti ki yıktı döktü ortalığı. Öküz ya. Ölmek istemiyorum. Abi aksesuarım bitti 2 saniyede. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam okey kabul ediyorum acı. Tamam kastım ulti. Büyük ulti. Üstüme gelirsen ultiyi atarım sana. Öldürürüm acımam. Ya be. Adamı da sattık be. Neyse. Bu ne oğlum? Ne yapıyor oğlum Bas? Acım Bas. Biraz zayıflı oğlum. Bu kilo ne? Bir dakika. Gözüküyor mu? Zaten ben biliyorum gözünü. Oğlum gözü yok. Hey Buzz'ın niye gözü yok man? Oy. Oy yeni. Su alacağım ya. Bana ne lan? Herkes alıyor. Hem de sınırsız ultim olacak.
Zaten tatil, zaten bugün Perşembe. Cuma'dan sonra tatil var. Tatilde aşamalı kasacağım. İnşallah müfettiş Colette çıkar ya da güzel bir kostüm. Mesela katalogda olmayan. Mesela gözükmeyen. Mesela yapımcı Buzz gözükmüyor. Taş trolü Lou da gözükmüyor ama onlar bana çıkıyor. Ne gözükmeyenler çıkıyor? Niye istediğim kostümler çıkmıyor? Yumurtadan niye bana efsanevi yazmıyor? Efsanevi yazsın ve istediğim kostüm çıksın yani. Kızıl Şövalye Surge. Ve artık yumurta hızlı açma taktiğini buldum. Şöyle basılı tutuyorsunuz. Şöyle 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 yapıyorsunuz. Daha sonra oluyor. Saat ne ara 7 oldu oğlum? Az önce 6'ydı. Ben gidiyorum. Şuraya geçeyim. Şuraya gitsem mi? Allah, kontrol edecektim. Ultiye de gidelim. İşte. Birileri var mı? Burada adam var. Kaç kaç kaç. Lan lan, hareket etseydim keşke. Hareket etmeme challenge yapıyordum ama olsun. 6 kupayı aldık. Çok mu işe yarıyor sanki? Bu ne? Kutup girdi. Oo. Daha geniş bir saldırıyormuş. Daha genişmiş menzili. Bakalım hocam daha da geniş mi? Öğreneceğiz. Ne? Evet, daha geniş. Oğlum bak gelme bak. Gelme. Geleceğim mi? Tamam gel. Kar fırtınası. Oğlum gelme. Oha, direkt öldürdüm lan. Güzelmiş lan bu mutasyon. İyiymiş. Meg ne yapıyorsun hocam orada sen? Sen bir dakika, bunun ultisine de aynı şey geçiyorsa oğlum var ya, haritanın neredeyse tüm şeyi olur yani. O yüzden ulti kasalım. Lım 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 kastık. Yok, bu normal sanki. O şeyi tat. Oğlum ne ara bunun diğer emojilerini çıkarmışım.
Üçlü ok atıyor. Bunun da mutasyonu iyi bana çıkmamıştı. Sisi oyunda 12'ye çıkmıştı. O da ballı. Oha! Duvar arkası 3 tane ok mu? Oo. Biraz sıkıntı. Arkada şarkı çalıyor. İnşallah telif yemeyiz. Hank vuruldu. Bunu deneyelim. Bunu denememiz gerek. Ama hızlı deneyelim şimdi. Ultiyi bas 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 bas. Hop değmedi. Şimdi. Hadi canım ya, şaka yapıyorsun sen. Oğlum o zaman çok iyi. Neyse neyse. Bu iyiymiş. Oynayalım o zaman Hank'ten. Hiç sevmem Hank'i de. Mutasyon gelmesi iyi olmuş Hank'i. Biraz güçlenmiş. Bir de nerflenmiş. Canı bende 10.000 gözüküyordu. 9800'e inmiş. Fark. Bak bana bulaşmayın hocam. Bak ulti atarım yoksa. Kendi ulti atarım derken yani kendi kendine ulti at. Kendi kendine ulti atmıyor mu oğlum? Hop bam. Bam. Sık sık al sık. Sık Hank bana. Allah yok yok, sıkma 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 sıkma. Şükre. Ne oldu oğlum? Deneyemedik de biraz biraz bir şeyler anladım ama çok da bir şey anlayamadım. Lan karakter seçimi şuna bas. Karakter seçimi. Ya of. Bu 22 rütbe miydi lan? Ha, yapmıştık 22. Melody alacağım. Melody güzel bir karakter. Şaka lan, ne güzel, bok gibi karakter. Zaten Blackpink'teki Lisa'ya benziyor. Saçı falan. Zaten kendi K-popçu sanıyor. Bir kere K-popçu dediğin Şenit gibi olur. Şenit K-popçu. Ya abi ben konuşmak istemiyorum. Konuşamıyorum çünkü video çekerken. Gerçek hayatta normal konuşabiliyorsam videoda niye konuşamıyorum ben? Ceren. Bak ben de seçmişsin kendine bir şey zannediyorum. Ceren! Oraya gelirsem seni döverim Ceren. Ceren bak Ceren senin...
26.000 kupa alıp defolup gidelim daha sonra. Ya abi AFK'ydı niye bir anda normale geçiyor? Görünmezliği bitti mesela bunun. Varlığı. Heh, orada bitmiş ki zaten. Korda o bir ne ara ultin doldu senin ya. Ne oluyor adamla? Hank sanırım o ya. Hank. Gel öldüreyim seni bir Hank. Hank var. Evet, Hank orada. Öl lan. Aa, herkesin mutasyonu var. Başlayacağım böyle iş. Gel gel. Gel gel. Öldür beni, öldür. Ya abi öldüm ki ya. Çok komik. Olduk mu? Olamadık. Abi o going to be. Hadi buz. Buz. Super Ranger Brock sarı. Sarı. Etrafta bir sürü sarı sarı diyorum, bir sürü şey Super Ranger Brock var. Pusalım biraz. AFK bir eleman var. Bunun mutasyonu olsaydı tam şuraya kadar uzanırdı. Şuradaki çalı var ya. Şu çalı var ya. Onun da şu var. Oraya kadar uzanırdı. Bak buradayım ya. Şuradaki duvara kadar uzanırdı bak. Şöyle ultiyle işaret ediyorum. Lan. Hasan.
Senin benimle işin yok. Benim seninle işim var baba. Öl lan hadi köyüne. Allah. Allah. 10 yük. Yük 10 yük 10 yük 10 yük. Ben seni alırım ki. Allah, ulti atamadıysak işte alamam. Sıçtık o zaman. Hop gel buraya. Gel buraya. Alayım senin aklını YB. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Boom.